Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen ee, öz oyuncusu Özcan Deniz'in eşi olan Samar Dadgar'dan yepyeni görüntüler geldi. Samar Dadgar'ın yepyeni karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.